Dikkat etmem gereken bir şey var mı?
Yok, gayet normal. Jazz gibi kullanma, Type-R gibi kullanma.
Normal araba. yetmişteyim.
İki de otursanız daha güzel olur.
Gidiyorum.
Evet.
Kaç vites? <laughs> Bu ne lan? Arkadaşlar bugün acayip bir arabayla birlikteyiz. Böyle tam sleeper derler ya. Sleeper'da İngilizce'de uyuyan anlamına gelir. Yani böyle yolda gördüğün zaman Jazz dersin. Daha ne diyeceksin ki? <laughs> Ama bu sarı çizgili arabayı yolda görmeyin. Ya da görürseniz bir tıt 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 yapın. Bakın nasıl gidiyor öyle görün.
Evet, üç korna bekliyoruz.
Üç korna bekliyoruz. <laughs> Arkadaşlarımız Türkiye'nin en önemli Honda garajlarından biri. Şimdiye kadar yapmış oldukları bir sürü proje var. Ben de C R X aldıktan sonra onlarla tanıştığımı zannediyordum. Ama halbuki daha önceden tanışıyormuşuz.
doksan dokuz.
Sene doksan dokuz.
doksan dokuz.
Değil mi?
Evet.
Benim Kalus Ustam vardı. Ve onun izini arıyordum. Acaba ne yaptı, yaşıyor mu, nerededir, ne değildir diye. Benim o zamanlar V T I'ıma işte bagaj dolusu böyle Amerika'dan parça taşıyıp onları monte ettirip, ama o zamanlar herhalde getirdiğim şeyleri kimse tanımıyordu değil mi?
Evet, doğru.
Acayip acayip şeyler bana vermişlerdi o zaman Amerika'dan.
Doğru söylüyorsun.
<laughs> Şunu takacaksın, bunu takacaksın, bunu takacaksın diye vermişlerdi.
Evet.
Ben de size getirdim <laughs> Kalus Usta'ya. Bunu takacaksın, bunu takacaksın, bunu takacaksın dedim. O zamanlar orada kalfa mıydınız?
Evet. Evet, kafaydık.
Beraberdiniz değil mi?
Beraberdik.
Beraberdik. doksan dokuz olduğunda zaten sen hatırladın. <laughs> Hemen sonrasında çünkü askere gittim dedin.
Aynen doğru.
Neyse, Kalus Usta artık emekli olmuş değil mi? Keyfine bakıyormuş.
Evet. Aynen öyle.
Tekneci oldu diyorsun.
<laughs> Tekneyle takılıyor.
Ah ne güzel valla. Keyif onun keyif. Böyle ustalarımız, böyle garajlarımız inanılmaz önemli bence mekanik anlamda ve bence de Türkiye'nin zanaatkarları olarak sizi sayıyorum. Ki buradaki zaten e, bizim takipçilerimiz de çoğu aynı kafada olduğu için helal olsun derler.
Evet, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz, sağ olsun.
Ne var abi? Mesela Erman'ın C R X'i var. Rex Bull.
Evet, evet.
O biz daha önce de bir C R X buluşması yapmıştık. Orada böyle tünelde gazlayan, alev atan araba. <laughs> Yani Erman onun üzerinde gazladı, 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 işte piste girdi, gazladı, sürekli gazladı ve tık demedi araba.
Efsanedir. Evet.
Maşallah.
Çok şükür. Eyvallah. Sağ olun.
Demek ki bu sizin işinizi iyi yaptığınızı gösteriyor.
Eyvallah.
Başka ne arabalar var piyasadaki sizin yaptığınız?
Ne yaptık biz? E K E G, Jazz, e, S iki bin Turbo.
Sen de konuş abi.
Yani bayağı bir araba yaptık yani. Yani bilmiyorum.
Eski bin turbo falan mı yaptınız?
Tabii. Var.
Hangi araba?
Kemal Soylu'nun arabası.
Ha, o bayağı bir şey varmış. Bunları çekiyorsun değil mi?
Integra Turbo, e, B yirmi Turbo. Yani bayağı bir şeyler yaptık.
Kendi bile hatırlamıyor yaptığı şeyleri.
<laughs> Vallahi hatırlamıyorum.
<laughs> En son şimdi bizim Murat İnce'nin o sıfırdan restore ettiği e, Rexus'u yaptınız.
Evet, Rexus.
O da acayip güzel olmuş.
Evet.
Ama daha tam bitmedi.
Eyvallah.
Birçok proje gibi.
Evet.
O da bitsin. Onunla da güzel bir video çekeceğiz. O orijinal e, C R X V T I.
Evet.
Türkiye'de çok az sayıda var.
E sekiz. Evet.
E sekiz olarak geçen. Onu da baştan sona bütün mekaniğini yine Star Honda yaptı.
Eyvallah.
Şimdi o zaman gelelim bu arabanın sırlarına. Nedir bu arabanın sırrı?
iki bin beş model Jazz J D M K yirmi swap yapıldı.
Yani Type R makinesi konuldu değil mi?
Evet, evet.
Civic Type R makinesi iki litre iki yüz beygir. iki yüzün üstü hatta.
iki yüz yirmi beygir, e, on bir buçuk sıkıştırma piston, J D M eksantrik ve beş altı kısa olup böyle bir şaka makinesi.
Kilitli diferansiyel falan hepsi var içinde.
Tabii, tabii ki diferansiyel de var.
Yani <laughs> normalde kaç? seksen yedi beygirdi galiba bunlar değil mi?
seksen üç beygir.
E, seksen üç beygir.
seksen üç beygir. seksen üç beygir. Herkes Jazz'ı bir dört olarak bilir ama normalde bin üç yüz küsür C C olduğu için bin üç yüze daha yakındır.
Evet. Evet.
Yani böyle bir otomobilden iki yüz yirmi beygir neredeyse çarp, ne çarpı ikisi? Çarpı üç yapmışsınız.
Yani.
Evet. Eğlenceli bir araç oldu. Keyif veriyor.
Sürpriz makine.
Nasıl gidiyor?
Çok güzel.
Şaka makinesi.
Göreceğiz birazdan.
<laughs>
E peki yürüyenine falan neler yaptınız? Nedir plan proje?
Ee, yürüyeni, frenlerini E P üçün ön fren diskleri ve ön kaliperleri kullanılacak. Arka tarafta da e, gene geliştirilmiş fren kaliperi ve fren diski kullanıldı. Şu anlık bu kadar. Yeterli oluyor.
Motor, motor standart mı tamamen? Beyin meyin?
Motor standart, hepsi standart. K Pro beyin var. Başka bir şey de gözükmüyor.
Bayağı standart.
Bayağı standart.
Orijinal motor.
Hiçbir headers falan koymadınız mı?
Ya onlar var. Headers düz boru, yetmişlik düz boru <laughs> var, var eksimiz falan mevcuttur.
He, <laughs> tamam. İçi standart, dışı şey diyorsunuz.
Eyvallah.
Type R koltuklarımız var.
Evet.
Direksiyon falan galiba orijinal.
Orijinal, onun da direksiyonu alındı ama şu anda montajını yapmakta.
Evet. Şimdi ben yine Star Honda'ya gittiğim zaman bu otomobili ben bir tur attım. Bir gördüm açık söylemek gerekirse. Şimdi nasıl gidiyor falan filan diye sordum ama <laughs> o, o biraz böyle rol yapma icabı.
Evet.
Nasıl gittiğini az çok biliyorum. Ama biraz da ben kullanacağım birazdan.
Evet.
Kullanabilirim değil mi?
Tabii, ne demek.
Tabii ki.
Ondan sonra orada bir böyle salyalarım aksın <laughs> bakalım. O zaman daha otomobil bitmedi. Çekmeyelim dediler.
Evet.
Yani sarıya boyanacak. Yani şuradaki sarı çizgide aslında ruhsatta çift renk olarak
Sarıya boyanacak. İşte, evet.
Aynen.
gözükmesi değil mi?
Evet.
Onun o yüzden yapıldı bunlar. E, araba sarı renge dönecek. O yüzden muayene gençleşmek için sarı şerit konuldu.
Şu anda sarı siyah olarak geçiyor değil mi şeyde, ruhsatta?
Sarı siyah. Evet. Evet.
Mesela sarıyı kaldırdığın zaman, polis çevirdiği zaman sana diyor ki sarısı nerede bunun diyor değil mi?
Sarı nerede? Evet.
Mutlaka bir yerinin sarı olması lazım
Evet.
Mecburen olması.
ya da siyah olması lazım.
Evet.
Motor da işli mi? İşliydi değil mi?
İşli.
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 Yani bayağı legal, ruhsatlı
Ruhsatlı silah.
Her şey dört dörtlük.
silahımız var diyorsunuz. <laughs> İsim buldunuz mu isim?
Daha isim yok.
İsim daha koymadık.
Soralım mı? İsmi ne olsun? Gerçi videoyu seyredin sonuna kadar. Bir böyle performansı görün. Sonrasında aşağı yorum olarak isimleri yazın.
Evet.
O zaman hadi geçelim.
Geçelim.
Buyurun.
Ha, geçmeden önce yine bir muhabbet edelim. Ee, sarı yapıyoruz komple.
Evet.
Birkaç karbon parça oluyor değil mi?
Evet. Karbon kaput, karbon spoiler.
Karbon kaput, spoiler oluyor. E, süspansiyonlar geliyor.
Coilover'lar yapılacak arabada.
Coilover'lar gelecek. Biraz daha yürür hale gelecek.
Biraz daha. Evet.
Onun dışı
Tamponlarımız değişecek. Marşpiyerlerimiz değişik konulacak. E, görsel efektler olacak mutlaka.
biraz daha body kitli olacak yani.
Aynen.
Evet.
Bak.
Böyle kendini gösterecek.
Daha güzelleşecek.
Ya böyle de çok güzel ama ya. <laughs> Hadi geçelim o zaman. Ben kullanıyorum.
Tabii.
Buyurun.
Vay be, cazcı kardeşler. Öyle olduk değil mi?
Öyle oldu.
Siz arkadaşsınız değil mi?
Arkadaşız, ortağız.
Ortaksınız aynı zamanda.
Evet.
Daha o zamandan beri gelen bir ortaklık var.
doksan dokuzdan beri beraber çalışıyoruz. Abi kardeş gibi.
Süper abi. İş bölümü nasıl?
Fark yok. Aynı. Öyle aynı.
İkiniz de tamam. Yani biri böyle motorda daha şeydir, biri yürüyendedir falan filan.
Yok.
İkiniz de aynı izliyorsunuz.
Mekanik, elektrik, elektrik her şey elimizden geldiğince.
Şunu çıkartayım abi. Buğu yapıyor şeyle beraber. Her şey standart abi. Klima falan da çalışıyor mu?
Şu anda klimanın bir tek borusu eksik, onu bekliyoruz.
Ama çalışacak yani.
Tabii. Her şey aktif.
Klimayı takarken tabii şeyin pompasını kullanıyorsun K yirminin, ama geri kalan işte radyatörler, incik boncuk her şey cazın.
K yirmi pompa. Jazz'ın.
Onu ona uydurmak da tabii bir iş.
Evet.
Şanzımanımız yine Type R.
Type R.
Kilitli o zaman.
Kilitli.
Vay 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 vay. Heyecanlı ya.
O M kilit.
Beyine buradan herhalde şeyleri vereceksiniz sonra, komutları falan vereceksiniz.
Komut vereceğiz. Evet.
Daha hala bitmedi.
Evet, bir o aşama kaldı.
Ya ben dükkanda sizi çok aslında şey yaptım, zorladım. Abi bitsin öyle çekelim, bitsin öyle çekelim deyip durdun ama.
Evet. Evet, aynen öyle.
Ya ben de bu otomobil böyle görünmesi çok güzel. Hatta jantları bile yoktu.
Evet, yok orijinal jantlar yok.
Öyle getirin, öyle getirin. Ya dedi bari jantlarını takalım, öyle geldiniz ya.
Yani biraz daha güvenli olsun diye on altı inçe döndük. E, o zaman on beşti. E, biraz daha ebat büyük o zaman daha iyi yol tutuşu oluyor.
Tabii canım. Dikkat etmem gereken bir şey var mı?
Yok, gayet normal. Jazz gibi kullanma, Type R gibi kullanma.
Normal araba. Tamam. Şimdi biraz caz gibi kullanacağım. Şimdi otobana çıkana kadar. Caz gibi kullanacağım derken benim iki tane cazım vardı. Yani ilk evlendiğimiz zaman eşimin cazı vardı. iki bin dört model.
Evet.
Bunun makyajsızı, yani dijital olmayanı.
Evet.
Sonrasında onu dört beş sene kullandık. Kullandıktan sonra da yenisini aldık sıfır. Ama mesela o bunun kadar güzel değildi abi. Size de en e, ciddi yorumlar zaten sizedir.
Ya normalde bu e, şu anda en full paketi zaten oluyor. Dijital klima olanı.
Yani ye- yeni kasayı mesela daha mı çok sever şeyli, sorunsuzdur.
E, yok, aslına bakarsan bu arabanın konforu daha iyi. iki bin on ikisi de var bizde.
Hı hı.
Bunu daha çok tercih ettik. Çünkü bu yol tuşu falan daha hoşumuza gitti. O biraz daha sert bir araba.
Peki bu araba size bayağıdır var mı? Yani toplarken nasıl topladınız?
Evet, bayağı da.
Yani
Bütün malzemeleri tamamladıktan sonra pandemi zamanında montaja başladık.
vay, çatara patara. Şey mi peki? Ee, ne denir ona? Yani cazı yapma fikri nereden çıktı? K yirmi koyma fikri.
Jazz e, yurt dışında takip ediyorduk. Hem aile arabası diye gördük. E, araba da hoşumuza gittiği için buna bir swap yapalım dedik.
Olmayan bir şey yapalım dediniz. Yani tek teknik olarak aslında düşündüğünüz bir şey yoktu değil mi?
Evet, Türkiye'de zaten yapan da yok.
Atıyorum bunun hafifliği falan herhalde onu çok ön plana almadınız.
E, yok, biz bu arabada hafiflik olarak ön plana almadık. Çünkü biz bunda e, daha çok E, saniye koşturmamak için yani mesela saniyeden düşürmek için biz, biz bu arabayı yapmadık. Biz bu arabayı eğlenmek için yaptık.
Gayet de eğlenceli olduğu belli.
Evet.
Bak basmıyorum daha bile bile. O ilk tepkim böyle <laughs> şeyde gözüksün, kamerada gözüksün. Kilo olarak peki abi bu ne kadar farklı?
bin elli kilo normal standardı ama şu anda bu sonunu e, motoru koyduktan sonra tartıya çıkıp bakmadık.
Baksana ne güzel. Ya motor bayağı ağır herhalde ötekine göre.
Biraz ağırlığı var, evet.
Ama orijinal amortisörler var şu anda. Ve frenlerimiz galiba, arka frenlerimiz büyük.
Her şey. Evet.
Önler bile hatta orijinal.
Orijinal. Evet.
Yani bir Jazz'ın konforu şu anda mevcut bizde.
Aynen öyle.
Şeyde falan hiç sıkıntı yok ama değil mi? Devir saat falan orijinal gösteriyor her şeyi.
Her şey, her şey orijinal, evet.
Ya ne kadar güzel ya. Aslında bu araba var ya, çok güzel bir araba. O arkadaki koltukların o magic seat vardır ya, onların katlanmaları falan harikadır yani.
Bence evet. Çok bence ailece kullanabilecek bir araba ve eğlenceli bir araba. İkisini bir arada yaşamak için harika.
Yol, yol tutuşu falan nasıl?
Bence yani şu vaziyette bile gayet güzel, başarılı.
Yani bir mekanik olarak biraz aslında.
Ee, ama coilover olarak tabii ki coilover sistemi yapılacak araca.
Anladım. Ama bunun şeyi farklı değil mi? Ee, arkaları bağımsız değil.
Değil. Dingil sistemi denilen bir sistem var. Ee,
Ama bu dönemin arabalarında vardı zaten. F N iki Type R'da falan da öyleymiş.
evet. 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 Aynen öyle.
Onu da sen söyle, senden öğrendim valla.
Evet. F N ikide de var aynı şekilde.
Bu da F N ikinin galiba şeyi, koltukları.
Koltuklar F N ikinin koltukları. Evet.
Birebir oluyor değil mi? Hepsi tık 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 tık.
E, kızaklarını değiştiriyorsun.
Yani
Onu ona aktarıyorsun. E, airbagleri aktif durumdadır. O yüzden zaten airbag'ten ödün vermemek için F N ikiyi tercih ettik.
aa, airbag'ler falan çalışıyor yani.
Her şey çalışıyor.
E, güvendeyiz. <laughs> Hadi biraz gideyim o zaman. Kaça alayım? yetmişteyim.
iki de otursanız daha güzel olur.
Gidiyorum.
Evet.
Kaç vites? <laughs> Bu ne lan? Abi. Çok saçma. <laughs>
Bu eğlence paketi.
Gözümden yaş geldi ya. <laughs> Bu ne abi ya?
Çok stabil gidiyor araç.
Abi bir de yani direksiyonu bıraksam gidecek.
Yani.
Vites geçişleri falan da harika.
Evet.
Şanzıman falan da küt diye oturuyor mu? Ya küt diye oturmuyordur tabii de.
Biraz tabii ki yani biraz işlemler yapılıyor. Ama
Kesilen biçilen bir yer yok ama değil mi şasede falan?
yok. Şasede çok ufak bir yer sadece kesilip takıldı, o kadar. Ee, panelin az bir kısmı kesiliyor emme manifoldu değdiği için o da mecbur.
Burada tabii mot- gerçi bunun da motoru ters.
Evet.
Orijinal şeyi, setup'ı.
Zaten e, normal.
Değil mi? Jazz'ın da e,
Cazın da şekli zaten buna benziyor yani. Motorun şekli.
egzoz manifoldu yine arkaya bakıyor.
Arkada, evet.
Tamam.
Aynen.
Bak Boca Negra geldi. Seat. Gidiyor. <laughs>
<laughs> Sese geldi herhalde.
Abi çok güzel ya. Şöyle bir gidebilir miyim bir daha?
Tabii tabii.
Yüzdeyken üçü alayım bari.
üç. Sonra
İyi böyle.
istiyorsan üçte otur, istiyorsan ikide otur. Nasıl istersen.
Üç iyi ya.
Otur.
Yavaş at. yüz yetmiş. Kaç oldu? Abi nefis ya. Bayağı kısa mı şansı var?
Bunun normal e, Type R'a göre beş altı kısa.
Bak geldi. <laughs> Deneyelim bir dahaki de.
Yani
seksende falan basmak lazım en güzel.
altmış yetmiş arası.
Şimdi böyle gidiyorum.
Evet.
sekiz bin iki yüz mü? sekiz sekiz. Şimdi daha iyi. <laughs> Bir caz gördük. Acayip gidiyor <laughs> diye konuşacaklar. Abi video çekmeyi unuttuk ya. <laughs> O kadar mutlu ediyor ki. Harika. Yani satsana bunu bana.
<laughs> Veririm ne demek.
<laughs> Ben B M W'yi vereyim. C R X'i vermem. Ne kadar mal oldu daha böyle bir şey? Ya bu hissi siz yaşayamıyorsunuz. İçeride olmanız lazım ama bu kameralar ne kadar veriyor, ne kadar ediyor bilmiyorum. Ama yani şurada oturduğun zaman mal mülk ne varsa bizim kafadaysa veririz abi sana. Seni indiririm şu köşede.
Evet.
<laughs>
Evet. Ama e, biz daha bunun hesabını çıkartmadık ama üç aşağı beş yüz zaten bu motor zaten kendi başına zaten pahalı.
Tabii tabii. K yirmi dört falan koyarsın işte anca daha ekonomik, biraz daha şey yaparsın, sonra ufak ufak doldurursun.
Yani evet, aynen. Evet. Öyle bir şey olabilir. Aynen öyle.
Ama yani hiç insanın mesela e, aklından geçmeyecek bir proje.
Normalde evet.
Yani ya caza yapılır mı, ne gerek var diye düşünüyordur herkes.
Diyen çok oldu.
Ama binen herkes indiği zaman satsana diye böyle sarılıyordur senin elle.
Evet, evet. Yüzü gülüyor insanların.
Ya bak <laughs> beni görmüyorsunuz da maskemi çıkartıyorum maskeyi yani. Çok saçma. <laughs>
Gerçekten çok eğlenceli.
Cazın zaten kendisi pahalı artık.
Evet.
Yani eskiden ucuz bir otomobildi.
Şu anda evet.
Yani böyle bir otomobil bulmaya kalksan zaten seksen doksan bin lira mı?
seksen doksan lira aşağı yoktur.
yirmi bin liraya motor aldın. Üstüne parçalarını aldın.
Evet.
Şöyle aldın, böyle aldın. Yine bu proje yüz elli liradan aşağı çıkamazsın.
En aşağısı bu. Daha fazlası var.
Yani işte aşağısı diyorum, yüz elliden aşağı çıkamazsın.
Evet.
Of çok güzel be. Ya çok istedim biliyor musun?
Heyecan verici.
Böyle çünkü ya çok otomobil kullanıyoruz biz.
Evet.
Acayip süper sporlarda kullanıyorsun. Lamborghini'si, Ferrari'si, McLaren'ı, şusu busu. Ama bak bunun verdiği zevk hiçbirinde yok bak, yemin ediyorum.
Ben zaten swap arabayı daha çok tercih ederim. Daha önceden Type R'da mesela, mesela bu keyfi alamıyorsun. Swap benim için her zaman ön plandadır.
Abi bir garip oldum, ayağım falan titriyor ya.
<laughs>
Çok mutluyum ya. <laughs> Abi bak nefis.
Gerçekten e, güzel.
Vallahi nefis ya. Bir de bak swapların çoğu şey oluyor abi. Ya konforsuz oluyor, motor titreşimli oluyor.
Konforsuzdur.
Sen mesela adam diyeceksin ki abi bak orada bilmem ne yanar, ona dikkat et, şuna bilmem ne yap, şurayı şöyle yap, burayı böyle yap.
Evet.
Hiç öyle bir şey de yok. Böyle İp gibi gidiyor.
Evet, biz bunu da zaten orijinal O E M motoru haline o yüzden ellemedik ki daha fazla istediğimiz gibi kullanalım. Ailece de gezelim. Gazlayalım ailece de.
Evet abi dört kişi bin. Zaten süper bir aile otomobildir. Her yere git yani.
Evet.
Abi çok güzel ya. Acayip güzel yani. Peki şimdi o sarı renkten sonra falan çıktıktan sonra bir daha bir kullanırız, çekeriz olmazsa.
Tabii tabii. Tabii her,
Ee, mutlaka zaten gelip giderim hep.
her zaman bekleriz.
Vallahi ne diyeyim abi, acayip mutlu oldum yani.
Biz de mutlu olduk sizinle beraber olmaktan.
Teşekkür ederiz. C R X'i de zaten bir getireceğim. Orasına burasına bakarız. Ufak tefek işlemleri var.
Tabii ki.
Bir C R X proje, profesörü olarak.
<laughs>
Zaten aşağıda yani Star Honda derseniz zaten Instagram hesabını falan da biz koyarız.
Evet.
Ama Instagram'dan vesaire ulaşabilirsiniz her tür e, Honda ihtiyacınız için.
Tabii. Tabii.
Adamlar bizim kafa.
Eski Honda'cıyız zaten.
Eski Honda'cı yani.
Evet.
Özünde. Sen günlük ne kullanıyorsun?
Jazz. Bizde üç tane Jazz var bizde.
Ortak. <laughs> Tam cazcı kardeşlersiniz ya.
<laughs>
Çok iyiymiş abi.
Bir tanesi manuel, bir tanesi otomatik, bir tanesi de bu.
Bu manueldi ama değil mi?
Evet, manuel de bu.
Aa, vallahi ayağım titriyor ya.
Heyecanlandırmış o zaman bayağı.
Ya mutlu etti herhalde. Bir, bir, bir şeyler salındı benden yani böyle. Bir rahatladım. Oh.
Güzel.
Ben mesela turboyu falan hiç sevmiyorum abi. Yani çok bambaşka bir şey.
Atmosferik başka bir dünya.
Atmosferik böyle şey. Ee, hani böyle bodybuilding çalışırsın ya. Böyle bir şey çalışırsın. İlaç milaç almadan böyle ulan ne sağlam adam dersin.
Evet.
Özünde sağlamdır adam yani.
Evet.
Kaya gibidir. Bir daha bir ilaç milaç böyle basarsın. Kısa sürede böyle dolaşırsın ama hareket edemezsin.
Evet.
Atletik olmaz.
Aynen.
Ya da sağlam olmazsın. İlacı bıraktığın an yine pis. İşte bu atmosferik öyle abi.
Atmosferik her an gaz ayağının altında hissettiğimiz zaman insan mutlu oluyor.
Çok iyi ya. Birkaç gün bunun etkisi bende sürecek.
<laughs>
Ama harbiden yani çok da konforlu. Yani süspansiyon süspansiyon olmamasına rağmen böyle binerken bir kafamda şey vardı.
Bak, evet. Acaba mı?
Ya acaba şimdi süspansiyon yok, fren yok, bilmem ne yok, şimdi uçurtma gibi gitmeyelim de ama baksana abi.
Evet.
Sesi de kapatıp açabiliyorsun değil mi?
Tabii.
Şeyli kumandalı. Bak sessiz.
Normal caz.
Egzozu da güzel yapmışsınız. Aşağı bakıyor, gözükmüyor hiç.
Evet, onu da e, bizim kınalı speklediğimiz bir ustamız var, Mustafa.
Ha.
Mustafa ustamız.
Çok duydum.
Headers'ından tut, e, düz borusuna, Varex'ine, her şeyine sağ olsun ilgilendi.
Çok çok duydum.
E, ya, aracın yazılımını da yapan Mustafa Karataş kardeşimize eline sağlık.
Evet, teşekkür edeceklerimizi edelim.
Evet.
sekiz bin iki yüzde falan kalıyor devir.
Evet.
Gitmiyor daha. O, o.
O orada kalıyor ama o analog olduğu için şimdi oradan daha fazla değmiyor. Sapma var çünkü orada.
He, yani tamam.
Normalde sekiz sekiz yazılımda.
Burada sekiz gördüğüm an ne o?
Evet. Senin gördüğün sekiz. Sen orada ışığı göreceksin. Red, e, ışık yanacak orada. Shift light.
Yanacak mı?
Ha, shift light.
Ha, görmedim ben onu. Nerede shift light'ı var?
Arıza lambası yanacak.
Arıza lambası yandı anlatacaksın.
O hiç yanmadı.
Devir çevirtmedin ya tam. Sen erken atıyorsun.
Ha.
O yüzden değil mi sen erken atıyorsun?
Tamam abi.
sekiz sekiz dönüyor bu araba. Orijinal Type R normalde sekiz dönüyor.
Bu spekar olduğu için mi sekiz sekiz dönüyor?
Evet, sekiz sekiz bunu karşılıyor. Yani ondan sonra zaten dönmüyor. Kilit de mevcut olduğu için.
Çok güzel abi, nefis. Şimdi hafif olduğu için tork mork da burada. Olmayan tork bile gelmiş gibi oluyor.
Tabii.
Ayağın altında gaz var sürekli.
Yani şurada beş ile altı ile çıkabiliyorsun.
Evet abi. Bak beşte
Ve hala çekiyor.
çekiyor evet. Bayağı kısa ama.
Evet. İşte araba tıkanmıyor. beş altının kısa olması.
Evet. Ama mesela bir fırt uzun olsa belki o sonlarda daha iyi gelir. <laughs> Arkamızda şey, Seat.
<laughs> Takıldı arkamızda bizim herhalde.
Ya da onlar da yazılım yapıyor abi herhalde, öyle bir şey.
Olabilir.
Ya da bunlar biz yazılım yaptığımızı zannettiğimiz için şey yapıyor.
Belki.
Abi çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ne demek.
Yani tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Gerçekten teşekkür ediyorum. Çok güzel çünkü yani e, bu projeden zaten Türkiye'de var mı başka? Yok herhalde.
Yok.
Kullanma ihtimalimiz de yok.
Şu anda e, yok. Yapmaya çalışanlar herhalde çıkacaktır tabii ki.
Mutlaka çıkar. Bu videodan sonra biraz daha çıkar. <laughs> Ya bir de modern bir kasa olduğu için yürüyeni mürüyeni şey değil yani, daha yaş olarak da yüksek bir araba.
Evet. Güvenli bir araç.
Güvenli.
Yani bayağı bir güvenli bir araç. Ee, arabanın alt tarafını zaten görmüş olsanız buna hak vereceksiniz. Arabada gerçekten çok güvenli bir araba. Jazz'ı alt tarafı e, en sağlam arabalardan biri Honda'nın.
Yapısal olarak çok güzel diyorsun ya. Civic'lerde falan yani yeni nesiller haricinde e, en azından yeni araba abi.
Aracı bir gün lifte kaldığı zaman göstereceğim ben size sağlamlığını.
Tamam. Tamam.
Ona kesin kanaat getirmiş olacaksınız. Çünkü hiçbir Honda'da ben bunu görmediğim şeyler var çünkü.
Bağlantılar bağlantılar şeyler.
Evet.
Bunu çünkü yaparken de benzin deposunu falan farklı bir yere koymuşlar. Arkayı çok kullanabilmek adına.
Burada.
Evet, benzin deposu önde değil mi?
Burada.
Senin altına doğru.
Şu, tam burada.
Arka koltukların çünkü altında depo olmasın diye oraları kullanalım diye acayip yapmışlar.
Evet. Aynen. Yer kazanmak için.
Çok güzel. Şurada bir deneyeyim mi? Şunları geçeyim abi. Demin bir üçten aldık çünkü. İlkinde ikiden aldık değil mi?
Evet. Evet.
Gidiyorum abi.
Otur.
Sen şeye bekle diyorsun. Evet. Yine yavaş attım.
Onu parçalarız ya. Abi bir daha teşekkür ediyorum. <laughs> Videoyu bir türlü kapatamıyorum. Videoyu artık kapatalım. Ee, dediğim gibi bol bol uğrarım zaten abi.
Her zaman.
Topkapı'da isteyenler de uğrasın. Ee, zaten araştırsın. Instagram'da, Facebook'ta her yerde varlar.
Sağ olun.
Ee, Honda normal bakım ihtiyaçları ya da işte böyle swap'tı vesaire. Her türlü ihtiyacımız için Star Honda.
Her türlü siz hayal edin, biz gerçekleştirelim.
Güzel. Bunu otomobile de isim verin bakın. Neymiş? Alta bekliyoruz yorumlarınızı.
Evet, bekliyoruz.
Ona göre bir isim koyacağız çünkü.
İnşallah. Bekliyoruz.
<laughs> Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.